Merhaba hanımlar, Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip desteklerinizi eksik etmeyin. Bugün de sizlere çok kolay ve gösterişli modelin yapılışını göstermek istiyorum. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. 8 tane zürafa yapıyorum. <clears throat> 2 tane daha zürafa yapayım. Son yaptığım zürafanın içine batırıyorum iğnemi. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Filizin içine iğnemi batırıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp bir filiz daha. Filizin içine batırıyorum iğnemi. Tekrar aynı zürafanın içine batırıyorum. Tekrar 8 tane zürafa yapıyorum.
8 tane zürafama yaptım. Son yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. İçinde filiz yapıyorum. Filizin içine iğnemi batırıyorum. Zürafanın içine batırıp aşağıya ipliğimi getirdim. Tekrar aynı yere batırıp filiz yapıyorum. Filizin içine tekrar batırıp ipliğimi çektim. Tekrar iğnemi zürafaya batırıp aşağıya inip indim. Tekrar zürafa 8 tane yapılıyor. Kolay ve gösterişli model. Son zürafamı da yapayım. Son bir tane daha gösterip modelime son sırasına geçeyim. Onu da göstereyim sizlere. Zürafanın içine batırıp filiz yapıyorum. Filizin içine iğnemi batırdım. Tekrar aynı zürafaya iğnemi içine batırıyorum. Filizin içine iğnemi batırıyorum. Aşağıya zürafaya tekrar iğnemi batırdım.
Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İğnemi şuraya batırıyorum. Şuranın içine batırdım. İçine 4 tane zürafa küçük yapıyorum. Aynı yere tekrar batırıyorum. İpliğimi şuraya şu şekilde tutuyorum. Şurada kalacağı şekilde şöyle göstereyim, tutuyorum. Parmağımla şu şekilde tutuyorum ki daha rahat yapayım. Bir zürafa daha yapıyorum. İpliğimin burada kalması çok çirkin görüntü gösterdiği için, hoşuma gitmediği için ipliğimi ben burada bırakıp sonra kesiyorum. Daha güzel görünüyor. İlk yaptığım zürafaya batırıyorum iğnemi. Aynı zürafanın içine batırıp küçük bir filiz yapıyorum. Zürafaya batırdım. <clears throat> Onun yanındakine de batırıyorum. Tekrar bir filiz daha yapıyorum. Aynı yere iğnemi batırıyorum.
Aynı yere batırıp bir filiz daha <clears throat> yapıyorum. Tekrar zürafanın içine batırdım. Aynı yere batırıp bir filiz daha yapıyorum. Burada bıraktığım ipliği de kestim. <clears throat> Şu şekilde bir tane daha göstermek istiyorum. Şuraya iğnemi batırdım. Şuradaki filizin içine batırıyorum. İçine 4 tane zürafa yapıyorum. İpliğimi tekrar şu şekilde tutup <clears throat> zürafama devam ediyorum. Bir tane daha aynı yere batırıp zürafamı yapıyorum. İlk yaptığım zürafaya batırıp filiz yapıyorum içinde aynı yerde.
Zürafaya batırıp devam ediyorum. Aynı yandaki zürafaya da batırıyorum. Şuradakine de batırdım. <clears throat> Şuradaki zürafanın içine batırıp ipliğimi bu tarafa alıyorum. Aynı yere batırıp filiz yapıyorum. Zürafanın içine batırıyorum iğnemi. Yanındakine de batırdım. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Son yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. İpliğimi keseyim. Burada bıraktığım ipliğimi de kestim. Bu şekilde göstereyim. Hem kolay hem gösterişli. Yeni öğrenenler için çok güzel ve kolay gösterişli bir model. Bir sonraki videomda buluşmak umuduyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.